Yıllar oldu yıllar. Evet. Simcey kanalından hepinize merhaba dostlar. Bugün gerçekten upuzun bir süre sonra tekrardan çizim yorumlamayla birlikteyiz. Yine her videoda da olduğu gibi sert olacağız. Doğruya doğru, yanlışa yanlış, güzele güzel ve tabii ki kötüye de belki biraz sert olabilir ama kötü diyeceğiz. Üzülmece, darılmaca, yani niye öyle dedin ki? Kötü hissetmece lütfen olmasın. Her zaman da sizlere söylüyorum. Geliştirilmesi gereken şeyleri söylediğimiz zaman bu yorumlamanın gerçekten verimli olacağını, verimli olduğunu ben düşünüyorum açıkçası. Şimdi sizlere bir Instagram'da story atmıştım ve gerçekten bayağı birisi attı. Ama yüksek ihtimal bundan sonra bu alım işlemlerini falan Discord'dan yaparız diye düşünüyorum. Geri dönüşümüze özel sizden bir motivasyon, güzel bir beğeni istiyorum. Çizim yorumlamaları çok beğeniyorsunuz. Devamı için de güzel bir beğeni atarsanız çok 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 mutlu olurum. Ve aynı zamanda bu çizim yorumlamaları böyle biraz kesip Instagram Reels olarak da atmak istiyorum. Artık Instagram Reels'larında daha aktif bir şekilde videolar atacağım. O yüzden beni kesinlikle Instagram'dan takip edin. Güzel işler gelecek. Şimdi hazırsanız çizim yorumlamaya başlıyoruz. Abi merhabalar, ben Arda. 18 yaşındayım. Korona döneminde hobi olarak başlamış. Hobiyi iş haline getirmeyi düşünüp daha ciddi çalışmış. Şu an çizgi film animasyon okuyor. İlk senesi, yorumlarını ve eleştirilerini bekliyormuş. Şimdiden teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Şimdi öncelikle ne çizdiğin az çok belli ama belli olmayan çok tarafı var. Evet, karamsar, bol bol taramanın olduğu bir karakter. Böyle ahşaptan bir karaktere benziyor aslında kafası. Çünkü çok fazla böyle düz tarama olduğu için. Hiç burnu yok. Sadece kocaman bir göze sahip ama onlar da tabii ki daha böyle yarıklı falan. Göğüs bölümü var ama burada el falan var mı yani? Şu sol üstte olan şeyin ben ne olduğunu anlayamadım. Böyle uzaktan bakıyorum, gözümü kısıyorum. Yok yani yine bana bir şey canlandırmıyor. Açıkçası böyle biraz karmaşık bir çalışma olmuş. Yani arka plan neresi, bunun eli kolu var mı, omuzu nerede bitiyor falan, böyle onların tam oturtamadığın, daha böyle belki ara tonun olması gereken bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Taramalar konusunda özen göstermeye çalışırken maalesef ki birazcık abartmışsın. O yüzden daha fazla ara tonun olmasını gerektiğini düşünüyorum. Yani belki bunu bir renkle çözebilirsin. Hani vücudu farklı bir renk yapıp arka planı bambaşka bir renk yapabilirsin. Ya da arka planı çok daha hafif bir taramayla daha geride olduğunu, daha böyle derinlik katabilirsin. Ben buradaki çalışmaların hepsine 10 üzerinden bir puan vereceğim. Buna da 10 üzerinden 4 puan veriyorum. Ellerine kollarına sağlık. Hayırlı olsun bu arada çizgi film animasyon bölümün. Betül 34 yaşındaymış. Yaklaşık 8 aydır çiziyormuş. Çizim yapmak benim için hobi. Hedefim güzel çizimler yapmak, daha güzel çizimler yapmak ve kendisi için en iyisi olmakmış. Belki işin ya da günün ya da haftanın böyle yorgunluğunu atmak için çizim yapıyor. Kendisi için çok daha güzel işler çıkartmak istiyor. Yani açık nerede, koyu nerede, gölge nerede, güneşin geldiği yer nerede falan böyle ufak bir sorguluyorum. Evet, şunu anlıyorum. Güneş sol üstten geliyor. Çünkü işte binanın bazı gölgeleri sağa doğru yatmış. Eyvallah. Ama yine de biraz daha fazla olmalıydı. Çünkü Gözünüzü kısıp baktığınız zaman buradaki yerin en koyu yer neresi, en açık yer neresi? Yani ışık ve gölgenin düştüğü yeri çok net bir şekilde anlamamız gerekiyor aslında çalışmalarda. Net ışığın geldiği yeri ve gölgenin olduğu yeri göremiyorum. Buradaki hatamızın birisi bu. İkinci olarak şurada bir araba var. Yani karavanı çeken bir araba var sağ alt köşede. O araba değil. <laughs> O böyle dışarıdan büyük bir kayaya benziyor. Eğer ki araba yapmaya çalıştıysan özür dilerim ama o olmamış yani. Buradaki sıkıntı perspektif, o yüzden aslında yapamamışsın. Yani binanın bazı yerlerine iyi bakın. Özellikle binanın sağda kalan tarafı. Mesela orada perspektif güzel değil. Yani bir tane perspektif böyle gidiyor, diğeri biraz daha aşağı doğru gidiyor falan. Hani o perspektif bilgisini bence biraz daha geliştirdikten sonra, çünkü araba aslında bildiğin perspektif bilgisiyle oluşan bir şey. Hani küplerden oluşan bir şey ve aynı zamanda bu küplerin gidiş yönüne doğru çizgiye şekil veriyorsun. Böyle bir olay olduğu için sen de iyi bilmediğin zaman böyle sıkıntılar yaşayabiliyorsun. Birazcık perspektif çalışmalısın. Açık koyu yani aslında ton çalışmalısın ve aynı zamanda mesela bak binanın o orta böyle dönen yuvarlak bölümü var ya. Yüksek ihtimal çizime o civarlardan başladın. Hoşuna gitti. Ha, ben burayı detaylı yapayım falan filan. Sonra çizimin sağını boş verdin. Hadi bitsin bari kağıdı doldurayım olmuş gibi. Çünkü oradaki balkonun içine gelen taramalar falan filan yani gerçekten sanki balkonda saman var gibi duruyor. Yapmak için yapmışsın. Lütfen bir çizimi yapıyorsan gerekirse 2 gün daha uzun sürsün ama güzel ve bitmiş bir iş yaparsan çok daha güzel olur diye düşünüyorum senin için. Teşekkürler. Ay ay ay. Sıla 20 yaşında, resim adına bir hedefi yokmuş ki senin niye hedefin yok? Hobi olarak yapıyorsun. Koronadan sonra gelişme gösterdi ama küçüklüğünden beri yapıyormuş. Sıla, tebrik ederim seni. 20 yaşındasın. Gerçekten güzel bir çalışma. O kırışıkları yapmak kolay bir şey değildir ve kırışıklıkları yüze yedirmek. Yani ne çok sert yapmalısın ne çok yumuşak yapmalısın. Aynı zamanda ten olduğu belli olmak zorunda. Kolay bir şey değildir. Aynı zamanda beyaz saç yapmak da kolay bir şey değildir. Ve sen ne yapmışsın? Çizmişsin, çizdikten sonra sanırım silginle saçların olduğu yerleri biraz silmişsin gibi duruyor. Bence gayet güzel bir çalışma. Ellerine sağlık. Burada söyleyebileceğim tek şey şu. Saçlar okey güzel ama belki biraz daha detaylı yapabilirdin saçları. Çünkü o çok daha incedir. Hele ki yaşlı birisinin saçları gür değil, çok çok daha ince tellere sahiptir. Bu yüzden de belki saçlar konusunda biraz daha böyle detaylı çalışsan, çalışman güzel, çok daha güzel olabilirdi. Ben buna 10 üzerinden 9 veririm valla. Çok beğendim. Seni tebrik ederim. Aa bak bu da iyiymiş ha. Bu bir de 18 yaşında. Bir dakika ne oluyor? Selam. Öncelikle nasılsın? Herkes sormuyor. Ben sorum. Çok teşekkür ederim. Valla öncelikle iyiyim. Yani şu sıralar moralim bir tık böyle farklıydı. Çünkü iş değiştireceğim arkadaşlar ve güzel olacak mı, olmayacak mı, yapabilecek miyim, mutlu mu olacağım ya da olmayacak mıyım falan böyle düşünceler İş değiştirdiğim zaman ya da yeni bir işe girenler de hep böyle oluyordur. Kafamda dönüp dolaşıyor ama düşünmeyi bıraktım. Şu an birazcık kendi işime, kendi işlerime ve YouTube'a zaman ayırmak istediğim için hiç düşünmüyorum ve şu an mutluyum. Sevinçliyim yani. Çünkü uzun zamandır çekmediğim bir içerik ve sizlerin neler yaptığını incelemek de benim bayağı hoşuma gittiği için açıkçası şu an gayet iyiyim. Umarım sen de iyisindir. Çok uzun zamandır seni takip ediyorum. İlk kez ben de resmimi göndereyim dedim. 18 yaşında Marmara Güzel Sanatlar'a bu yıl girmiş. Tam sen mezun olduktan sonra vallahi yıllardır takip ettiğim biriyle de aynı okulda olup karşılaşmak isterdim deyip güzel bir random atmış. Yani ileride böyle çalışma hayatında sonuçta benzer meslekler yapacağız sizlerle arkadaşlar. Ve belki birçoğunuzla da karşılaşabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle çalışmaya bayıldım. Yani dijital bir çalışma okey ama dijital gibi de durmuyor bir yandan. Hani böyle yağlı boya, kuru pastel farklı bir çalışma gibi duruyor. Fotoğrafın rengini böyle damla aracılığıyla alıp yapmış gibi duruyorsun. Aynı zamanda fotoğrafın üzerinden de çizmiş gibi duruyorsun. Öyle midir bilmiyorum. Ya da renkleri direkt öyle aldım mı onu da bilmiyorum. Ama totalde gerçekten güzel duruyor. Fakat eğer ki renkleri sen gözünle bakıp seçtiysen, taslağı da kendi gözünle bakıp çizdiysen gerçekten onda 9'luk bir çalışma. Işık konusunda da bence başarılı. Yani arka plan birazcık gri kalmış. Oradaki ayı, kız ve öndeki rakun güzel duruyor ışıkları. Çok net bir şekilde anlaşılıyor. Bunu beğendim. O mermer dokusu, beton dokusunu falan yeteri kadar iyi verememişsin. Onlar da belki biraz daha çalışmalıydın. Fakat arkada olan böyle saçma sapan karalamalar, grafiti falan gayet hoş duruyor. Ellerine kollarına sağlık. Ben buna 10 üzerinden 8 vereyim ya. 8. O ilginç. Yaşım 17. Yaklaşık 2 yıldır çiziyor. Hedefi Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde okumak. Böyle perspektif 3 kaşıkta olduğu için yani yukarısı büyük, aşağı doğru böyle küçülüyor. Bu bize ne havası katıyor? Orada olan figürün biraz daha böyle daha korkak, kendine özgüveni olmayan bir hava katıyor yukarıdan baktığımız için. Ve bu karakter de ve burada çizilen şey de buna uyuyor. Bu yüzden bence gayet güzel. Aynadaki ahşap detayları hoşuma gitti fakat aynanın formunda bazı bozulmalar var. Yani o çerçeve kısmında. Yüksek ihtimal onu belki kasti olarak yapmış olabilirsin ama aynada yine hani o kadar net bir bozulma bence olmamalıydı. Yukarı bölümden bahsediyorum. Ufak bir perspektifte hatalarımız var ama sorun değil. Fakat o siyah üzerine beyazla yaptığın ayna çatlakları bence muazzam duruyor. Yani hani o bölümü çok beğendim. Hikayesi de güzel bir olayın yani. Birisi var, bir bebek var, bir çocuk var gibi duruyor ve mutsuz bir çocuk, mutsuz bir bebek. Gülen bir surat kendine sticker olarak şey yapıştırmış ve kenarda sağda solda da önceden çizdiği şeyler var. Yerdeki o tahtaların verdiği işte böyle ufak tefek dalgalar var, ahşap dokuları falan, onlar gerçekten iyi vermişsin. Başarılı bir çalışma. Ben buna 10 üzerinden 7,5 veriyorum. Normalde 8 verirdim. O da böyle aynanın üst tarafında bazı deforme olmuş hatlar olduğu için. Ellerine kollarına sağlık Emre. Yüksek ihtimal hani kara kaleminde bu tattaysa bence okulu kazanırsın gibi duruyor. 17 yaşındayım. 4 senedir kendi halimde çiziyorum. Üniversite için kursa başlamış. Hedefi de yurt dışı. Ama hani yurt dışında nedir? Yani yurt dışında güzel sanatlar okumak mı?
Ya da yurt dışında grafiker, illüstratör olmak mı? Hani öyle sadece böyle yurt dışı olunca bir komik geldi bana. Hani yurt dışına kaçmak mı mesela, anladın mı? Yani o yüzden bence yurt dışıysa eğer ki sadece senin planın, bence bunu biraz daha spesifik hale getirebilirsin. Eğer ki spesifik hale getirirsen yani çalışmalarını da ona göre yaparsın ve bence daha da mutlu olabilirsin. Bağlamış. Bağladığı zaman o bağladığı yerin altına bir siyahlık düşer. Ama gerçekten koyu bir siyahlıktır. Yani mesela burada yapmışsın, burnun sol tarafında kalan yerde bir koyuluk var ama diğer tarafında yok. Diğer tarafında yaptığın zaman çok daha güzel duracak. Eğer ki o diğer tarafa da gölge yaparsan burnun bir üç boyutu olduğunu, yani burnun vücudumuzdan, yani yüzümüzden daha da önde, yani en önde olan yer burun ya. Buraya bir ip koysan ne olacak? İpin gölgesi böyle düşecek. Böyle düşeceği zaman ne olacak? Ben burnun 3 boyutunu, burnun daha önde olduğunu daha net bir şekilde anlayacağım ve daha profesyonel bir çalışma olacak. Bu yüzden bunları unutma. Ama saçta ne bir ışık var, ne bir telin netliği var falan. Kesinlikle saçlara da böyle tel tel birkaç tane ışık yaparsan çok daha profesyonel bir çalışma olur diye düşünüyorum. Ellerine sağlık. 10 üzerinden 5 verdiğim bir çalışma. Selam. Yaklaşık 12 yaşından beri çiziyorum. Şu an 16 yaşında. Herhangi bir eğitim almamış. Hedefim yeterince gelişirsem kendim acemice bir çizgi roman, webtoon yapmak istiyormuş. Karakter tasarım kısımları ilgini çekiyor. Şimdiden incelediğin için teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Şimdi şöyle. Hedefim yeterince gelişirsem kendim acemice bir çizgi roman. Burada kelimede bir hata var. Ya da sende gereksiz bir özgüvensizlik de olabilir. Bilmiyorum. Ama yaptığın çalışma güzel bir çalışma. Işık, gölge gayet başarılı. Bu yüzden lütfen kendinde böyle bir özgüven eksikliği ya da ne bileyim yeterince iyi olamayacağım ya da iyi değilim. İyi olsam bile yine amatörce bir şey çıkartmak istiyorum, amatörüm falan gibi böyle bir ruha bence girmemelisin. Yani çizim yapan, sanatla uğraşan insanın kendince ufak da olsa bir egosu olmak zorunda. Yani kendini bilmeli yani. Sen bir hafta önce yaptığın bir şey varsa ve şu an yaptığın bir şey varsa onu karşılaştırmalısın. Aa evet ya Ceyhun ya da kimse Şehide. Ben bugün çok daha iyi çizdim. Aferin lan bana gibi böyle ufak tatlı kendini bilmelik bir ego ya da özgüveni arttıracak şeyler. Bunlar çok önemli. O yüzden arkadaşlar dönem dönem hep böyle eskiden çizdiğiniz şeylere, yani bir ay önce çizdiğin şeye bak. Bir yıl önce çizdiğin şeye bak. Kendi geliştiğini gör ve mutlu ol ve kendin o zaman çok daha fazla gelişirsin diye düşünüyorum. Totalde baktığımız zaman ışıklar soldan geliyor ve yüksek ihtimal böyle sarı bir ışık geldiğini de burada fark ediyorum. Ortamdan da anladığım kadarıyla bir kamp ateşi yakılmış. Ben biraz daha detay görmek istedim. Evet, böyle sadece tek çizgiyle çalışmışsın. Tarama yapmayı tercih etmemişsin. Onu boyamayla çözmeyi tercih etmişsin. Ama yine de bir yerlerin daha koyu, daha açık bir çizgi değerinin olmasını isterdim. Ellerine kollarına sağlık. Bence yaşına göre fena olmayan bir çalışma. Buna ben 10 üzerinden 6,5 veririm. Oha, çok tatlı bak. Selamlar efendim. Uzun zaman sonra yine ben. Umarım en son mesajımdan sonra her şey senin için çok güzel olmuştur. En son 2 sene önce çizim yollamıştın. Ona da bakacağım. Çok güzel yorumlamıştın. Eyvallah. 4. sınıf endüstriyel tasarımcıyım. Büyüdüm. Mezun oldum. 25 yaşındayım. Dijital çizim yapmak istiyorum diye mesaj atmıştım en son. Bu süreçte çok yapmasam da birkaç tane Dijital çizim yapmış. Bunlardan bir tanesini de sana atmak istedim. Çizimi sadece hobi olarak düşünüyor. Ancak bu sıralarda ciddi bir şekilde profesyonelleşmek istediğini farkına varmış. Seviliyorsun, kendine iyi bak. Bence de profesyonelleşmen lazım. Yani kendini bu alanda çok daha fazla ilerletebilirsin ki çizdiğin şey de bence gayet hoş ve güzel duruyor. Yani ben gözlüğe bayıldım, yalan yok. Vallahi detaylara bayıldım. Yani şu kolye mesela, ışıklar, kıl dokuları falan bence gayet hoş duruyor. Benim çok beğendiğim tatlı bir çalışma oldu. Sadece şu para konusunda ben belki renkleri çok daha canlı seviyor olabilirim. Belki paranın rengi falan daha canlı olabilirdi. Bir de hani belli sen burada zengin olmak isteyen ya da zengin bir penguen çizmişsin, tamam mı? Daha böyle zenginliği ifade eden şeyleri arttırabilirdin. Çünkü illüstrasyon olayı da bir konumuz var, bir şey anlatmaya çalışıyoruz ve bunu birazcık abartı da anlatabiliriz. Penguenler ne yer? Balık yer. Belki de penguenin en büyük zenginliği bir balık restoranı olmasıdır. Ya da ne bileyim bir kasa belki balıktır, anladın mı? Yani o yüzden böyle bunun gibi kendi içinde olan şeyleri yapsan çok daha mutlu olursun bence. Ellerine sağlık. Adım Ahmet, 18 yaşındayım ve çok küçük yaşlardan beridir çiziyormuş. Benim hedefim yurt dışında animasyon okumak. Bir önceki videoda hobi olarak yapanların daha iyi çizdiğini söylemiştin. Umarım bu algını zedelemişimdir mesela demiş. Ayrıca çizimlerimin imgesel ve referanssız olduğunu bilerek değerlendirmeni isterim. Seviliyorsun demiş. Bu algımı değiştirmedin, yine kötü <laughs> falan diyormuşum. Bir kere imgesel ve referanssızmış. Çizim hoş duruyor fakat bu hata. Yani sen eğer ki bir animasyon okumak istiyorsan, bir sınava gireceksen senin zaten imgesel değil, bir yerden referans alarak çizmen lazım. Sen sallıyorum 20 tane çizim yaptın, 18 tanesi referans olmak zorunda. Kendini geliştirmelisin, oradan buradan kendine bir şeyler katmalısın. Ondan sonra yapacağın şey de ne? Referanssız çizmek. Fakat çizdiğin her şey referanssızsa sıkıntı. Normalde referanssız çizen insanlar vardır. Senin kadar güzel yapamaz. Yani referanssız, imgesel bir şekilde yaptığın işe göre bence çok çok daha güzel olmuş. Yani güzel gözüküyor. Burada ne var? 3 tane arkadaş var. İşte elleri gelmiş falan. Bir tane karakter çiziyorlar. Savaşçı bir karakter. En solda da bir tane adam var. Kalemi atıyor ama üzgün duruyor falan. Ben buradaki konuyu pek anlayamadım. Belki böyle bir felsefik, böyle soyut bir kavram da olabilir bu. Ama çizgiye baktığımız zaman çizgiler hoş duruyor. Taramalar fena değil. Sadece açık koyu ilişkisinde bir sorun var. Ben ortadaki adamı görmek için dikkatli bakmak zorunda değilim yani. Bu bir hatadır. Sen belki bazı yerleri çok daha fazla koyu yapıp bazı yerleri, yani kontrast değerini biraz arttırmalısın. Arttırmalısın <laughs> ya, söyleyemedim. Genel olarak ona bir çalışsan çok daha mutlu olursun. Ben buna 10 üzerinden 7,5 veriyorum. Ellerine sağlık. Umarım yurt dışında animasyon okursun. Ha güzel, bir dakika. Yaş 16, Özge 4 yıldır kendince çiziyor. Hedef Güzel Sanatlar Üniversitesi. Bence 16 yaşına göre gerçekten iyi. Çoğu arkadaşı hep böyle inceliyorum, bakıyorum falan. Bu seviyede genelde arkadaşlar 18-20 civarında ki o yaşlarda, 20'ye kadar gelen yaşlarda geçen 2 sene, 4 sene o kadar fazla fark ediyor ki. Yani şu an mesela ben kaç? 22 yaşına gireceğim ve hani 18 yaşında, 17 yaşında çizdiğim şeyle şu an çizdiğim şey arasında dünyalar kadar fark var ve Oradaki bir senede gelişme o kadar fark ediyor ki. Sen 16'da bunu çiziyorsan 18'de neler neler yaparsın diye düşünüyorum. Başarılı ama hepinizde bir sorun var. Hepiniz korkaksınız abi. Yani net söylüyorum. Nasıl korkaksınız? Burada bana sövmeyin ama. Abi çok koyu girmekten, çok açık girmekten, o kontrastı yakalamaktan gerçekten korkuyorsun. Sen korkuyorsun, bir önceki arkadaş korkuyordu. Yani bunun dengesi sağlanması lazım. Ya da yapan insan da çok beyaz ve çok siyah yapıyor. Yani bir ara tonları tam olarak yakalayamıyorsunuz. Böyle bir sorununuz var. Mesela gözümü kısıyorum, en koyu yer neresi? Tamam eyvallah. Göremiyorum. En açık yer neresi? Net olarak yine göremiyorum. Yani burada eğer ki bir yüz varsa ben buradaki yüzü her şeyden ayırt etmem lazım. Eller varsa yine elleri de her şeyden ayırt etmem lazım. Yani buradaki sorun bu. Mesela en aşağıda buradaki melek adamın üzerine basıyormuş. Abi ben bunu nasıl, ben şu an görüyorum bunu mesela. Yani bunu benim ilk baktığım zaman görmem gerekiyor. Burada sıkıntımız bu aslında. Mesela arkada birkaç tane bir şeyler var ama ne olduğunu anlayamadım. Bir kaya olabilir, bir kanat olabilir. O adamın kanatları mı? Yani burada mesela ben bunu pek anlayamadım. Yani bunları çok daha net bir şekilde çizim bilmeyen insanın dahi görmesi gereken, hemencik anlaması gereken şeylerden bir tanesi. O yüzden ben sana 10 üzerinden 7 veriyorum. Hatta 8 bile verebilirim yaşından dolayı. Umarım bu söylediklerimi dikkate alırsın ve ileride bence çok daha güzel çalışmalar yapıp üniversiteni kazanırsın. Kasım Zaimoğlu ismi bayağı yazar ya. Mesela bir şiir kitabı olsa ben alırdım. Şu anda ayrı bu arada, neyse. Mersin Üniversitesi Grafik bölümünde böyle iğrenç bir insan olsam mı böyle yazılara falan dikkat etsem ama ben de yazı kurallarına pek dikkat etmiyorum. Mersin Üniversitesi Grafik Tasarım bölümünde 1. sınıfmış. Bu aralarda grafik için iş almaya çabalıyorum. Hedefim de ileride iyi bir grafiker olmak. Aslında kötü bir çalışma değil. Yani hani çizgiler falan güzel, hoş duruyor. Taramalar birazcık korkak da olmuş olabilir. Yani o beyzbol sopasında yaptığın taramalar hoş durmuyor. Şimdi şöyle, vücuda yaptığın taramayla beyzbol sopasında yaptığın taramanın yönü, miktarı aynı. Bu imkansız yani. Bir kere beyzbol sopasında sen böyle dik sağa doğru giden bir yani tarama yapamazsın. Niye? Çünkü o oval bir şeydir. Belki onu daha düz yaparsın ya da oval bir şekilde taramalar yapabilirsin. Tene yaptığın taramalar belki daha uzun değil de daha kısa kısa olabilir. Mesela ben bu çalışmada ne söylüyorum? Renk görmek istedim. Ama sen şu an grafik için iş almaya çabalıyorsan bu yüzden bence bana atacağın şey de başkalarına atacağın şey de yaptığın ve grafik tasarımla birleştirdiğin en iyi iş olsun. Şimdi ne oldu mesela? Senin işin burada muazzam olsa ben seni dehşet öveceğim. Birisi görecek, aha Kasım ne kadar iyiymiş falan. Hop sana bir tane mesaj, iş arıyor musun mesela. Yani bunlar olabilir yani. Zaten benim burada sizlerin çizimlerini yorumlamak, sizlerle bazı böyle beraber videolar çekmeye çalışmam ya da sizlerle bir şey yapmaya çalışmam sadece benim değil aslında sizler için de belki ufak tefek bir kapı açabilir. Ve hani bu oluyor da. Mesela bazen ben yorumladığım insanlar hani millet böyle izlemiş ve onlara iş vermiş. Ya da iş dediğim hani freelance'deyim çalışıyorlar. Abi beni de çizer misin? Ya da sağlıyorum şöyle bir proje var. Yarın öbür gün belki bir size neden olmasın gelebilir. Ha ben buna 10 üzerinden 6 puan veriyorum. Bence Kendini yeteri kadar gösteremediğin bir görsel, bir çalışma ve aynı zamanda imzan çok kötü. Yani ismini yazmışsın direkt ya. Bu olmaz ve çizim bu kadar, senin imzan neredeyse bayağı bir gözüküyor yani. Bu hatalı ve çirkin gözüküyor, kusura bakma. <laughs> Trip atıp gidiyormuşum. 10 üzerinden 6 verdiğim bir çalışma. 15 yaşındayım, adım Nisa. Düzenli olmamakla birlikte 3 seneye yakındır çiziyormuş abi. Çiziyorum. <laughs> Çiziyorum abi. Sevdiğim için çiziyorum sadece demiş. Sen buna 2 hafta oturup böyle manyak gibi çizdin mi böyle bütün taramaları? Gerçekten helal olsun. Fakat işte bu kadar fazla tarama da bazen güzel değil. Yani gereksiz uğraşmışsın gibi duruyor. Bir hamam böceği var. Yatakta tabii ki hamam böceği kocaman ama duvarlar simsiyah. Tamam, kötü bir evdir, kötü bir duvardır falan ama biraz kirli durmuş ama tam olarak hamam böceği ön plana çıkmalıydı. Yani duvarlar o kadar koyu ki hamam böceğinin, yani asıl çizmen, asıl insanların gözüne sokman gereken figürü yemişsin yani açıkçası. Bence biraz perspektif ve taramalar konusunda çok daha genele bakıp uzaktan görmelisin. Kendi çizdiğin ana figürü yedirmemelisin. Hiçbir çizgiye, hiçbir taralamaya. Hiçbir taralama ne ya? Hiçbir taramaya. Bir sonraki videolarda neler olsun, neler gelsin, sizin istekleriniz nedir? Bunları da kesinlikle yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini dikkate alıp okuyorum zaten tek tek. Bundan sonraki çalışmaları Discord'dan alabilirim. Zaten size her yerden haber edeceğim. Çizim yorumlama yapacağımız zaman videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bye bye.